Bayindirelektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün NNS markasının NS-S170S modelli taşınabilir Bluetooth hoparlörü arkadaşlar. Aynı zamanda FM radyo özellikli speaker'ı. Güneş paneli var. Güneş enerjisiyle şarj olabilmektedir. Aynı zamanda el fenerlidir. Şimdi kutu açılımına geçip ürünü test etmeden önce, bu bir test videosudur. Test etmeden önce şöyle güzel bir tanıtımını yapalım. Ürünümüzün özellikleri nelermiş, tavsiye eder miyiz? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle şu özellikleri arayan arkadaşlara sesleneyim. Güneş panelli, yani güneş enerjisiyle şarj olabilen, el feneri özelliği olan mini, taşınabilir Bluetooth hoparlör arayan arkadaşlara, kampta, doğada, ava giden arkadaşlar ya da pikniğe giden arkadaşlar, kamp yapan arkadaşlara tavsiye edebileceğim güzel bir üründür. TWS özelliği varmış. TWS dediğimiz iki tane aynı cihazı birbirine eşleyebiliyorsunuz. 18.650 şarj edilebilir pil var içerisinde. Kolaylıkla değişebilir. Kapasitesi 1200 miliampermiş. Made in China'ymış. Çin'de üretilmiş, C belgeli, RoHS belgeli. Başka renkleri varmış. Siyah renk, siyah kırmızı. Sadece şu panel değişiyor ve siyah mavi. Çok fazla uzatmadan ürünümüzü test edelim. Kutu içerisinden şöyle kaliteli bir metre kadar uzunluğunda şarj kablosu çıkıyor. Bir taraf micro USB, bir taraf USB. 1 metre uzunluğundadır tabi. Herhangi bir adaptör yok. Siz bunu cep telefonunuzun adaptörüyle şarj edebilirsiniz. Ya da herhangi bir USB güç kaynağından şarj edebilirsiniz. Bakın mesela şöyle benim bir akıllı prizim var. Göstereyim. Şurada bakın. Burada USB çıkışları da var. Onun gibi demek istedim. Güç kaynağından şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü çıkaralım. Şarj aleti çıktı demiştik. Bir de şöyle bir kullanma kılavuzu çıktı. Kutusunu bir kenara koydum. Evet. Hem teknik bilgilerin yer aldığı hem de kullanma talimatlarının olduğu bir belge çıktı. Ancak belgemiz İngilizce. Dolayısıyla biz bunu bir kenara bırakacağız. Kenara bırakmadan önce bir bakalım kaç wattmış. 4.5 watt ses gücüne sahipmiş. 45 desibel ve üzeriymiş. Pardon, 6 watt. Speaker 6 watt arkadaşlar. 4 ohm 6 wattmış. Şimdi ölçülerini de ben birazdan vereceğim. Önce test edelim. Böyle balonun naylona sarılı bir şekilde gelmektedir.
Herhangi bir çizilme vesaire olmasın diye mat siyah arkadaşlar, gördüğünüz gibi plastik ABS malzemedir. Alt tarafta kaydırmaz süngerler bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi bandrollü bir radyo. Burada on off düğmesi var. Şurada micro USB şarj giriş yeri. Buradan şarj edebilirsiniz. Burada AUX giriş yeri var. Kutu içerisinden herhangi bir AUX kablosu çıkmadı. Siz AUX kablosunu da harici olarak satın alıp kullanabilirsiniz. Burada flash bellek giriş yeri var. Onun hemen üst tarafında micro SD dediğimiz hafıza kartı, TF kart. Bu cep telefonlarına takılan hafıza kartını da takıp müzik dinleyebilirsiniz. Bu paneli inceleyecek olursak burada birden sıfıra kadar sayılar bulunmaktadır. El feneri açma kapama düğmesi, artı eksi ileri geri düğmeleri, play pause ve mod düğmesi var. El fenerimiz burada. İşte asıl kısım da burası arkadaşlar. Güneş paneli burada. Gayet büyük bir panel. Şöyle, çünkü radyonun arka kısmını tamamen kaplayan bir panel koymuşlar. Aynı zamanda yani tarlaya giden arkadaşlar, çiftçi arkadaşlar veyahut da doğaya giden, kamp yapan arkadaşlar, dağcılıkla uğraşan arkadaşlar vesaire. Yanında böyle bir taşınabilir radyo alan arkadaşlar. Bakın şurada güzel bir deri askı aparatı da var. Bunu kemerinize asabilirsiniz, yanınızda taşıyabilirsiniz. Buradan da kendini şarj etmektedir. Şimdi hemen ürün açılışına geçelim. Bakalım ürünün şu buradaki on off düğmesini açmadan, bunu açmadan el feneri yanıyor mu? Evet, yanıyor. Bakın kısa mod, uzun mod. Bakalım kaç modlu? Birinci mod, kısa mod ve yanıp sönen çakarlı mod arkadaşlar. Evet, el fenerimiz 3 modda çalışıyor. Şurada da şuraya yansıtarak göstereceğim. Birinci mod uzun yanıyor. İkinci mod daha kısa yanıyor arkadaşlar. Bir de üçüncü mod var, çakarlı. Bakın yanıp sönüyor. Dördüncü kez bastığımda kapanıyor. El fener kısmı da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde LED ışık bulunmaktadır. El fenerinin kısmını test ettik. Şimdi radyo kısmına geçelim. On off kısmı burada. On kısmından açtık.
Bluetooth mode.
Şu Bluetooth modunda açıldı. Biz moda basıp radyoya geçelim.
FM.
Bu kez de Gençler Birliği adına önemli bir pozisyon aktardık sizlere değerli futbol severler.
Burada teleskopik bir anteni bulunmakta arkadaşlar.
Evet, Kandeyaş hiç bekletmeden Semih Kaya ıskaladı ama Zeki Yavru hemen kale alanı ön çizgisinde uzak direk dibinde topa dokundu ve korneri kullanacak.
Gördüğünüz gibi. Sesini buradan açacağız. Basılı tutacağız.
Şimdi Gençler Birliği takımı atak yönüne
Şu an sesi sonda.
paslaşarak kullanıldı korner. 6. dakika 0-0'lık beraberlik. Wallace topa gelişi güzel bir şekilde vurdu. Cueva onun önünde kaldı top. Cueva şimdi teknik bir oyuncu. Bileklerine hakim. Sağ kanada Zeki Yavru'ya.
Frekansları ise buradan değiştireceğiz arkadaşlar.
Zeki'den içeriye doğru Kubilay'a.
Bakın.
Endişe ettiklerimi.
كلام الناس
بيقدم.
Zihniniz ödemelerle bu kadar doluysa siz de yeni Findeks Mobil'i yine.
Lerinden dilediğine izin ver ve onlar için Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz Allah çok çok merhamet edendir. Ey inananlar! Peygamberin sizi çağırmasını aranızda birbirinizi çağırmanız gibi tutmayın. İçinizden
AM
Bu FM'den sonra AM moduna geçti arkadaşlar. Bir daha basıyoruz.
SW.
SWD Shortwave arkadaşlar. Kısa dalga, 3. dalga.
Bluetooth mode.
Bluetooth modundayken flash belleğimizi takıp müzik dinleyebiliriz. Bluetooth'la da bağlanabilirsiniz. Şu an benim telefonla video çekimi yaptığım için bağlanamayacağım ama flash bellek Şarkıların isimlerini göstermez arkadaşlar. Burada sadece sayılarını görürseniz flash belleğimde 243 tane müzik varmış zaten.
Sonunda.
Evet.
Bluetooth mode.
Tekrar kapatalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradaki kısma bakın kırmızı yanıyor, görüyor musunuz? Burada güneş paneli kısmına şöyle ışık yaklaştığımdaki ışık yaklaştırmadan bakın şu anda çok şurada şarj göstergesi yerinde herhangi bir şey yanmıyor. Şöyle ışığımı yanaştırdığım an kırmızı yanıyor, görüyorsunuz. Bu güneş paneliyle şarj olduğunu göstermektedir. Gün ışığıyla da şarj olan bir cihazdır arkadaşlar. Hoparlör. Tavsiye edebileceğim bir hoparlör. Ses kalitesini gördünüz. 3 farklı radyo bandı var. Buradan mod düğmeleriyle geçiş yapabilirsiniz. FM bandı, AM bandı ve SW bandı arkadaşlar. SV dediğimiz kısa dalga 3 farklı band var. Ve frekansları buradan değiştirebilirsiniz şuradaki düğmeden. Teleskopik bir anten var. Hoparlör burada 6 watt ses gücüne sahip. El feneri de 3 farklı modda çalışmakta. Kısa mod, uzun mod ve çakarlı modda çalışır. Ekran LCD ekran. Burada bir jelatin var. Bunu çıkarabilirsiniz. Şimdi ölçülerini de vereyim. Tavsiye edebileceğim kaliteli bir üründür arkadaşlar. Uzunluk 18 santimetreye yakın. Tam 18 değil gördüğünüz gibi. Yerden yükseklik ise 9 santimetre. Kalınlık ise 6,5 santimetre, 7 santimetreye yakın arkadaşlar. 6,5 santimetre kalınlık. Ürün bu şekilde. Dediğim gibi diğer modellerde ise, diğer renklerde ise her yer siyah yine. Sadece şu gördüğünüz bu petek şeklinde olan desenli yer metal. Bu değişiyor. Kırmızı, mavi ve siyahı var. Renk stok bilgisi stok renklere açık olmayabilir. Stokta bulunan renkler gönderiliyor olabilir. Bunları mağazaya sorabilirsiniz. Ürünle ilgili kafanıza takılan sorular varsa ya da ürünle ilgili önerileriniz, şikayetleriniz varsa videonun yorumlar kısmından konuşabiliriz arkadaşlar. Ürünün satın alma sayfasının linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak bu ürüne ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.